Fortnite bildiğiniz gibi en son dört yıl önce World Cup'ı iki bin on dokuzda düzenledi. Aslında bizim şu anda iki bin yirmi üçte gerçekleşecek olan World Cup beş hakkında konuşmamız gerekiyordu. Fakat bildiğiniz gibi birkaç hayat problemi çıktı, yani ne denebilir ki? Hayat problemi çıktı, virüs çıktı, salgın çıktı, Covid çıktı. Sadece Fortnite'da değil, LoL'da, Valorant'ta hiçbir oyunda iki bin yirmide World Cup gerçekleşmedi veya online gerçekleşti. E tamam da iki bin yirmi ikide Covid mi vardı? Bu yıl neden World Cup olmadı? Bu yıl niye Dünya Kupası olmadı? Bu yıl değil, pardon, geçen yıl aslında. Biz şu anda iki bin yirmi üçteyiz. Alışmam birazcık zaman alacak. Kusura bakmayın. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç. Neyse, iki bin yirmi ikide neden Dünya Kupası olmadı? Epic Games battı mı? Hayır. Covid patladı mı? Hayır. Herkes aşılıydı. Hemen hemen yani aşı yaşı on dörde on beşe kadar da düşmüştü. E o zaman niye Dünya Kupası olmadı? İnanın ben de bilmiyorum. Bilmiyorum yani, sallamayacağım. Ama Fortnite'a göre arkadaşlar Covid yüzünden iki bin yirmi ikide de iki bin yirmi birde de iki bin yirmide de Dünya Kupası olmadı, yani World Cup. Neyse, konuyu dağıtmadan gelelim iki bin yirmi üç World Cup. Neden World Cup olacağını düşünüyorum. Neden bu videoyu yaptım ve sen şu anda Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma bu videoyu izliyorsun? Çünkü geçerli, haklı sebeplerim var. Kanıtlarım var. Teori videosu değil arkadaşlar. Kanıtlarım var ve sizlere söyleyeceğim. Video sonuna kadar lütfen izleyin. Birinci olarak iki bin yirmi üçte World Cup'ın gerçekleşmemesi için hiçbir sebep yok. Epic Games milyar dolarlık bir şirket, yani elli milyon yüz milyon ödül havuzu Epic Games için neredeyse hiçbir şey. Yani maddi anlamda Epic Games güçlü. Turnuvalara bütçe ayırabilir. Yani Epic Games'in gücünü size nasıl anlatayım? Star Wars, Marvel, sırf Travis Scott'ın konseri için Travis Scott'a yirmi milyon dolar verdiler. Yani para Epic Games için problem değil iki bin yirmi üçte ve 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 en önemlisi, bunu daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Aralık ayında geçtiğimiz haftalarda siz de fark ettiniz mi? Fortnite mağazasına gerektiğinden daha fazla kostüm, daha fazla skin, özellikle oyuncuların en fazla sevdiği futbolcular, basketçiler, işte ünlülerin ikon skinleri, kurabiyeler, şeker kazma, bir sürü bir sürü her şey Fortnite mağazasına geldi. Neden? Neden Epic Games yıllardır bu tarz fazla bir mağaza yapmamasına rağmen şu anda yaptı yani? Normalde mağaza üç sayfa falan olurdu. altı yedi kostüm, iki üç kazma falan olurdu ama geçtiğimiz haftalarda neden mağazada elli tane skin, yüz tane kazma, niye bu kadar fazla eşya geldi? World Cup iki bin yirmi üçün geleceğini düşündüğüm kanıtlı ikinci sebebim bu. Fortnite World Cup için para topluyor. İyi de Ermun, az önce dedin hani Fortnite'ın paraya ihtiyacı yoktu. E yok, ama fazla paradan zarar gelmez Epic Games'e.
Yani Epic Games son günlerde fazla fazla para kazanıyor. Herkes deli gibi alışveriş yapıyor. Siz de yapıyor olabilirsiniz. Bu yüzden bu arada alışveriş yapmadan önce benim içerik mağazasına destekleme kodum var. Mağazada sağ alt kısma gelip E R M sıfır sıfır N yani Ermun yazmayı unutmayın. Bana maddi anlamda, manevi anlamda çok büyük destek sağlamış oluyorsunuz. Mutlaka birisinin kodunu kullanın ve mutlaka Türk birisinin kodunu kullanın. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum destekleyen ve desteklemiş. Ve gelelim en büyük World Cup'ın geleceğine inandığım kanıtlı sebebim. Arkadaşlar Google'a yazarsınız Chapter dört sezon bir ne zaman bitiyor? on bir Mart iki bin yirmi üçte Chapter dört sezon bir bitiyor ve Chapter dört sezon iki başlıyor. Yani yeni sezona geçiyoruz. iki bin on dokuzdan beri burada olanlar varsa hatırlar. World Cup iki bin on dokuzda Mart ayında duyurulmuştu ve Nisan ayının ortası gibi Dünya Kupası'nın ilk elemeleri başlamıştı. Ve tarihe bakarsanız benim düşüncem şahsen, bak tam tarihte veriyorum, Mart'ın ikisi üçü gibi Fortnite World Cup'ın duyurulması, on bir Mart iki bin yirmi üçte yeni sezonun gelmesi ve Nisan'ın ilk haftası, ikinci haftası Fortnite Dünya Kupası elemelerinin başlaması. Bunlar benim şahsen öngördüğüm şeyler. Ben sallamıyorum arkadaşlar, yani sizlere söylüyorum neden gelebilir, sebeplerini söylüyorum. Teori videosu değil bu. Nisan'ın ortasında başlayan World Cup elemeleri yaklaşık iki buçuk üç ay sürer. Ardından bir ay bir mola olur ve Temmuz Ağustos ayı gibi Amerika'da büyük Fortnite World Cup finali düzenlenir. iki bin on dokuzda böyleydi. Bu yılda böyle olacağını düşünüyorum şahsen. Yani siz de bana hak vermiyor musunuz? Şu anda düşününce her şey tam, tarihler tam didik didik uymuyor mu? Geçen World Cup'la tarihler bildiğiniz uyumlu yani. Birebir uyumlu. Yeni sezon tarihi uyumlu. Fortnite'in işte mağazaya getirdiği skinler apaçık ortada. üç yıldır World Cup yok. Niye yok? Şu an World Cup beşi konuşuyor olmamız lazımdı. Olsun, anla ki geçmişe bir şey yapamayız ama geleceği değiştirebiliriz. Şimdi birazcık Dünya Kupası ve sisteminden bahsedeyim ve konuşalım, eleştirelim. Ben şahsen Dünya Kupası'nı yani World Cup'ı solo ve duo yapacaklarını düşünüyorum iki bin on dokuzdaki gibi. Fakat eskisi gibi Fortnite çok fazla kişiye para dağıtır mı? Umarım yani yüz milyon dolar ödül havuzu yapıp gidip ilk üç yüze para dağıtırsa Epic Games aşağı düşer. Eskisi gibi ilk iki bine, ilk üç bine para vermesi lazım. Az da olsa yani yüz dolar da olsa, iki yüz dolar da olsa ilk iki bine giren kişiye yüz dolar vermesi lazım mesela. Ben Fortnite rekabetçisinden iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi birde hiç memnun değildim. Sürekli videolarda, canlı yayınlarda eleştiriyordum. Bunun sebebi sadece proların kazanması için bir sistem yapılmış. Yani zaten üç yüz bin dolar kazancı olan kişi gidip F N C S kazanıyor, gidip bir milyon dolar kazanıyor. Yani ne yapsın o kişi? O kişinin Fortnite'da artık ne faydası var? Yeni oyuncuların gelmesi lazım. Daha önce para kazanmamış insanların kazanması lazım. Fortnite bunun önünü açması lazım. iki bin on dokuzda bunun önü açıktı. iki bin yirmide bunun önü açıktı. Son iki senede fakat bunun önü maalesef kapalı. Ama ben bu chapter gelince sizlere söylemiştim. Tam World Cup havası var diye. Peki neden bunu söyledim? Çünkü arkadaşlar şu anda oyunda Bambiler kaçabiliyor. Bak Fortnite Bambilerin önünü açarsa, yani yürüyemeyen, eğim tutturamayan, build yapamayan, Fortnite bilgisi sıfır insanları siz öldürmeden o kişi kaçıyorsa sizden Fortnite başarmıştır ve başarıyordur demektir. Hani ama karşınıza Bambi geldiğinde Bambi sizi hiçbir türlü öldüremiyorsa, hiçbir türlü sizi öldürebileceği O P bir silah yoksa, dengesiz bir silah yoksa veya siz ona yüz doksan vurduğunuzda onun kaçması için hiçbir şey yoksa Fortnite batıyordur demektir. Ama şu anda birisine vuruyorsunuz yüz seksen, shockwave çekiciyle veya okuyla kaçıyor. Tam Bambileri için sistem. Peki neden bu sistemin olması lazım? Arkadaşlar bakın ben iki bin on dokuzda iki bin dört yüz dolar kazandım. on dört yaşında bu parayı kazandım ve yetmiş beş seksen pingim vardı. yüzde bir iki paket loss'um vardı. F P S'im de yetmiş seksende, hani mükemmel bir bilgisayarım da yoktu. G T X bin ellim falan vardı. Buna rağmen ben Türkiye'de yaşayan seksen pingli bir on dört yaşında çocuk olarak Fortnite'tan iki bin dört yüz dolar kazandım iki bin on dokuzda. Ya bu sistemle küçük şehirde yaşayan, yani Türkiye'de küçük şehir ne var şu anda? Afyon var mesela. Afyonkarahisar'da yaşayan on üç yaşındaki Mehmet, Ahmet, Ayşe, Fatma seksen ping otuz kırk F P S ile iki bin yirmi üç World Cup'tan para kazanabiliyorsa Fortnite başarmış ve eski kitleyi tekrardan kazanmış demektir. Ve amacı da Fortnite'ın bu olması gerek. Bu tarz imkanı yine oyunculara verirse Fortnite tekrardan eski kitleyi de görürüz, eski hype'ı da görürüz, eski kaliteli e-sporcuları da görürüz. Peki aksini konuşalım. Fortnite bu sistemi yapmazsa, proların kazanacağı bir sistem yaparsa yine geçtiğimiz iki yıl gibi ne olur? Fortnite World Cup'ın açıklanmasıyla yine hype'lanır. Yine işte pek çok kişi Fortnite'a tekrardan başlar. Video atarım Fortnite World Cup geldi diye. yirmi bin otuz bin izlenir. İşte videolarımız başlar izlenmeye on bin on beş bin falan kafi. Sonra World Cup biter, bakarız. iki bin yirmi dördün başı zort. Yine Fortnite bitmiş. Yine Fortnite batmış. Yine izleyici kitlesi gitmiş. Proların kazanacağı bir sistem yaparlarsa bu olur. Fakat profesyonel olmayan Bambilerin, üçüncü, ikinci dünya ülkesinde yaşayan insanların önünü açarsa Fortnite, bu tarz güzel bir sistem getirirse ve devam ederse bunu getirmeye, yani ben artık yirmi iki yaşında falan Fortnite oynuyor olurum. İşin özeti arkadaşlar, bence sezon tarihleri, açıklama tarihleri birebir uyumlu. Fortnite'ın metası uyumlu. Mağazaya gelen skinlerden zaten Fortnite bir şeyin finansal olarak desteğini kendine yarattığını görüyoruz. Yani kendisi para istiyor belli ki. Çünkü bir sürü şey mağazaya getiriyor.
Ve bunun sonucu bu Epic Games elde ettiği kazancı ne yapacak? Büyük bir turnuva olacağı kesin. Ve bunun da World Cup olacağını düşünüyorum. Benim şahsen düşüncelerim böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.